Adamlar AK Partili görüntüsü altında gerçek AK Partili değil, paralel örgüte, paralel yapıya destek oluyorlar. Diğer partilerin içindekilerin çoğu paralel örgütün elinde, çoğunu paralel örgüt elinde parmağında oynatıyor. İki Recep Tayyip Erdoğan Başbakanımız var. Çünkü kendisi AK Parti'nin içinde yer alan kara lekeleri ayıklamakta. Çok da iyi yapıyor. Her zaman Recep Tayyip Erdoğan'ın yanındayız. Dik dur, eğilme, bu millet seninle diyorum.
Vatanın, bu bayrağın, bu devletin sahibisin. Artık hiç kimse, hiç kimseyi hor göremez. Kimse kimseye ikinci sınıf vatandaş muamelesi yapamaz. Hiçbir kültür, hiçbir kimlik artık inkar edilemez. Yeni Türkiye'de ayrımcılık olamaz. Yeni Türkiye'de öteleme, horlama olamaz.